Buz kıvılcımları emrediyorum size. Sihirli güçlerimle uçun. Benimle alay eden bu çocuğu bulun. Gözleri ve kalbi benim olsun. Etrafındaki her şeyi kötü görsün ve kalbindeki sevgi yok olsun.
Diye emir vermiş buz kristallerine Karlar Kraliçesi. Gerda'nın evinin önünde bir anda bir kar fırtınası başlamış. Buz kıvılcımları Gerda'nın penceresine doğru hızla ilerliyormuş. Kay ne olup bittiğini anlamak için pencereye yaklaşmış ve camı açmış. Gerda hemen bağırmış, "Kay dur!" Ama geç kalmış.
Aa gözüm! Gözüme bir şey battı, çok acıyor. Aa kalbim! Neler oluyor?
İşte ne olduysa o anda olmuş. Karlar Kraliçesi'nin buz kıvılcımları Kay'ın gözüne ve kalbine çarpmış. Kay bir anda başka bir insana dönüşmüş. Gerda ona neyi olduğunu sormuş ama Kay onu terslemiş.
Yok bir şey. İyiyim ben. Rahat bırak beni.
Kay Gerda'ya ilk kez böyle kaba davranıyormuş. Gerda Kay'ın niye böyle davrandığını hiç anlayamamış. Ertesi sabah Kay'ın kaba davranışları devam ediyormuş. Kay kızağının ipini çekerek bahçeden çıkıyormuş. Gerda onu görmüş ve nereye gittiğini sormuş ama Kay yine onu terslemiş. Kay kızağına atlayıp oradan uzaklaşmış. Gerda peşinden koşmuş ama yetişememiş. Bir anda Karlar Kraliçesi kızağıyla birlikte ortaya çıkmış. Kay, kraliçenin kızağının peşine takılmış ve birlikte ortadan kaybolmuşlar. Gerda Kay'ın arkasından baka